İstanbul Havarisel Temsilciliği'nin üç Aralık'ta Ruben Torreblanca toplantı salonunda düzenlediği Vikarya toplantısında kürtaj konusu ve kilisenin bu konuya yaklaşımı ele alındı.
İstanbul Havarisel Temsilciliği'nin üç Aralık'ta Ruben Tierra Blanca toplantı salonunda düzenlediği Vikarya toplantısında kürtaj konusu ve kilisenin bu konuya yaklaşımı ele alındı. Toplantı Monsenyor Massimiliano'nun takdisiyle başladı. Hep birlikte Magnificat ilahisi okunduktan sonra Monsenyor Palinuro kısa bir konuşma yaptı. Konuşmanın ardından Bebek Sacré-Cœur Cemaati Rahibi ve misyoneri Peder Andreas Vicens Nadal Yem Evangelia Vitae adlı bin dokuz yüz doksan beş tarihli Vatikan belgesinden sunumuyla kilisenin kürtaja bakışını açıkladı. Ardından Doktor Eda Çelik, Merkezimiz Yaşam girişimi hakkında bilgi verdi. Merkezimiz Yaşam, bebek sahibi olmak isteyen, bebek sahibi olmak isteyip de olamayan, kürtajı düşünen, istenmeyen sebeplerle hamileliği sona ermiş olan ya da bebeğini kaybetmiş olan, hamile ya da yeni doğum yapmış kadınlara Hristiyan değerleri kapsamında manevi destek sunan bir girişim. Kendilerine başvuran kadınlara manevi destek vermekte belli koşullarda Saint George Hastanesi ya da Caritas'a yönlendiriliyor. Abby Johnson tarafından yazılan ve Merkezimiz Yaşam Girişimi bağlamında Türkçe'ye çeviren Plansız adlı kitabın tanıtımını da kitabın çevirmeni Şule Rogenbuke yaptı. Plansız adlı kitap, öğrenciyken istemeden hamile kalan ve yetiştirildiği Katolik inancına ters düşerek kürtajla bebeğini aldıran Abby Johnson'ın yaşadığı kötü deneyimin etkisiyle kadınlara yardım etme amacıyla Planned Parenthood'a gönüllü olarak başlayan çalışma hayatının yön değiştirmesini anlatıyor.